Saçma sapan soruların yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa!
3, 2, 1.
Peki, aa, hadi hop.
Ya sıçan bu ne ya?
Tamam.
Bu ne ya?
Tamam hadi başla. Aktöre öncelik veriyorum.
3. Öyle mi?
Evet başla sen baş.
Başlı mı?
Baş.
M3.
Ben Mehmet Ali Mert.
M3.
3 müzik. Evet, saçma bir soru.
Evet.
En sevdiğim rap sanatçısı kim? A. Arsız Bela. B. Sagopa Kajmer. C. Allame.
Aa.
Merhaba de Niga bak geri döndü.
Sağ ol.
Rica ederim ne demek.
Ya biliyorum bunu Nebi sürekli söylüyor. Arsız Bela sürekli dinler biliyorsun.
Aynen.
Lanet olsun bu hayat. Şey, Allame.
Son kararım mı?
İlk kararım.
Ya tabii ki doğru cevap. Tabii ki doğru cevap.
Aa!
M6.
Ben ne cevap verdim hakikaten az önce?
Ne cevap verdin?
Evet 6. Sapan bir soru.
Soru yani.
Ama senin bilebileceğin bir soru olduğunu düşünüyorum ben. Allame'nin
Başka da rapçi bilmiyor bu ya.
Beatmaker olarak tepkiyle çalıştığı albümün adı nedir?
Ha.
A. Anakronik
Bir şey diyeceğim. İrem niye bu kadar şaşırdın?
Bilmiyorum çünkü.
Aa.
A. Anakronik B. Bir zombinin anatomisi C. Boom Bap
Bir zombinin anatomisi ilk çıkardığı albümlerden birisi Allame'nin. Bak şu an gönlünü aldım hala. Ee, ondan sonra di- A neydi?
Anakronik
Anakronik.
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 Anakronik
Son C neydi? Boom bap. Boom rap mi? Boom bap mi?
Boom Bap
Bum be.
Boom bap. Boom bap'i bilmiyorum ya.
Ee, Allame zaten burada beatmaker olarak çalışıyor canım. Tepki tepki verse
He, tepkiye yaptığı şey.
Oğlum 5 milyoncu dakikada
verse.
50 saniye.
mı bunu anladın ya?
50 saniye geç.
Oo tamam. O zaman şey ilk ikisi Allame'nin albümlerinden C.
Sorunun cevabını verdim lan yanlışlıkla dahil. <laughs> Çok özür dilerim Ali'ciğim.
C.
Allah.
Ben duymadım.
Bence zaten Salih de anlamadı da. Ee, son kararım canım.
Ne yapıyorsun?
Yoruldum.
Bu tam C C. C son kararım.
Ne? Son kararın. Tabii ki doğru cevap. Evet.
Ay, doğru cevap oğlum. Diğer ikisi Allame'nin ya albümleri.
Ali.
Ben ben şey yapmam.
Evet çeker misin Ali'ciğim?
Aa siz de mi buradaydınız?
Ali'cim lütfen.
Ali Baba.
Ba Ali Baba.
Ali'nin kitaplığına hoş geldiniz. Komedi dell'arte. Ben Pantalone. Bu da M- Montalone.
Montanone.
B5.
Bağırma lan.
Çocuk fenalık geçiriyor.
Sunucuyu bezdirdin, sunucuyu bezdirdin. Allah'ın belası adam sunucu.
Bu daha bir şey değil. Ben açılırım.
Saçma. Saçma bir soru.
Ah ne peki başlık?
Bilgisayar.
Tamam. Oyunları mı?
Bilgisayar.
Evet oyunları.
Tamam.
1984'te icat edilen Tetris oyununun ismi hangi kelimelerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştır?
Evet.
A.
S E
Tetromino ve tenis. B. Tetronimo ve tenis. C. Tetronemis.
Şey oyunu vardı.
Tenis oyunu vardı böyle. Bloğu götürüyordun, top çarpıyordu, diğer tarafa geliyordu. Sanki Tetris'in oradan, o oyundan türetildiğini hatırlıyorum. A'yı bir daha söyler misin?
Ne anlatıyor bu ya?
Tetromino ve tenis.
C.
Tetronemis.
A.
Tetro.
Son kararım.
Ay Tetro diyor.
A. Son kararım dedi. B. Doğru cevap verdi. Tebrik ediyorum abim.
Tetris neymiş be?
Bilgisayar oyunu. Hayır lan.
B kaç canım?
3.
B3. Sapan bir soru. Ama bilirsin diye düşünüyorum.
Ali yanıt.
Normalde Prince of Persia projesi olarak adlandırılan, daha sonra başroldeki karakter bir prens olmayacağından dolayı farklı bir oyun olarak piyasaya sürülen oyun hangisidir?
Ha.
A. Assassin's Creed B.
Ne?
Splinter Cell C. Witcher
Üçünü de oynadım çok severim ya.
Yani şimdi Assassin's Creed'i oynadım. Şimdi Wi- Witcher alakasız bir oyun.
Dedin ki
Bu Witcher'da ne vardı? Atlar matlar vardı galiba. Ben hiç bilmiyorum oyunu ya.
Ben 100 saatimi verdim sorabilirsin.
Tamam şey diyeceğim ya. Assassin's Creed diyeceğim.
Son kararım mı?
İkinci oyunu bilmiyorum. Üçüncü oyun alakasız geldi. Assassin's Creed'de İstanbul İstanbul vardı ondan.
İkinci oyun Splinter Cell.
Ha, ne saçma bir soru bu ya. Aa.
Son kararım canım.
Ha.
Ve tabii ki doğru cevap.
Doğru cevabı.
Soru.
M1 M1.
Sapan.
Sapan soru geliyor. Saptıracağım sizi.
Kaç tane gitar türü vardır?
Oo düşünelim. Güzel soru.
A 6 B 8 C 10.
60 falan dese var ya, mahvolmuştum. <laughs> Dur. Elektro gitar, klasik gitar, bas gitar, elektro gitar, bas gitar, klasik gitar, akustik gitar. Dörtteyim.
Bas gitar demiş miydin?
Demiştim. Dur karıştırma kafamı.
Himmet Ami.
Kaç şıklar neydi?
9997 9998.
6 8 10 muydu?
6 8 10.
6 8 10.
Ne oldu düşünemiyorsun değil mi? Böyle oluyor işte. Bak kendime sansür uyguladım şu an.
Ben şu an man şu an mantıklı gidiyorum ben dur. Elektro gitar, bas gitar, akustik gitar, klasik gitar.
Gitar.
Himmet Ami bana da şeyle alacaksın yani.
6 ya 6 6. İkisini bilmiyorum da.
Ulan.
6 mı?
6 son kararım.
Ve tabii ki yanlış cevap veriyor.
Ukulele var.
Oku mu lan?
Ukulele gitar olarak sayılıyor mu?
Gitar türü olsaydı mı?
Duyulmuyor mu?
Am.
Sayılıyor.
Lan çalıyor mu böyle dum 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 dum.
S1.
Sapan soru. Süper.
Süper kahraman demedim. Bilmiyorum ya.
X X
Küfür etme lan burada.
Ede koyayım sana ne koyayım hadi tek tek bununla uğraş şimdi.
Salih komple atmam gerekecek. Tek başıma yarışacağım burada.
Ara ara böyle koyayım diyeceğim. Bi- Biplesin piç.
Kesin.
Uğraş piç.
Sorabilir miyim artık?
Tabii.
Sor sor.
Soru İlk Evet.
Hayırdın Ali.
X-Men X-Men'de ekibin beyni görevini gören Profesör X neden tekerlekli sandalyede hayatını sürdürmek zorunda kalmıştır? <laughs> Küçükken geçirdiği trafik kazası sonucu. B. Bir kurşunun bedenine isabet etmesi sonucu. C. Ağaçtan düşüp uzun süre yardım edilmemesi sonucu. Anladın mı?
Abi soruyu anladım kanka.
Tamam.
Tekerlekli sandalyeye neden bağlı kalmıştır?
Evet, evet soru bu.
Ya ağaçtan düştü yardım alamadı. Oğlum bu daha bir şey değil. Ali ile beni buraya oturttuysanız 40 dakika daha buradasınız.
Lan vurma artık.
ha çocuk şey tamam lan şey hadi. Ee, ağaçtan düşüp uzun süre yardım gelmediği için.
C diyor. Dünyanın en uzak cevabını verip tarihe geçiyor ve yanlış cevap veriyor.
Ne olacak? Trafik kazası mı?
Kurşun.
Kurşunmuş.
Bir şey yaramaz.
Arkadaşlar bir kazanan bir kaybeden pozu alıyoruz şimdi.
Kaybediyorum.
Kaybeden pozu.
5, 4, 3, 2, 1.
Four, three, two, one.